Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? <laughs> Aplar olsun, Among Us'ta yeni haritayı deniyoruz bugün. Yani herkesin beklediği harita, oyuna güncelleme geldi. Adı Aranship. Bu arada yorumlara şu yorumlara şöyle Aranship eksi yazarsanız daha güzel olur. Herkes yazsın. Altı kişilik bir odaya dağıldım. Bugün Arap haritasını deniyoruz çünkü daha önce çok kez denedim ama daha önce bazı günler denedim. Bazı tanesi bazı zamanlar denedim. Arap haritasına başlıyor. Hadi yavrum. Of. Açılınca görüşürüz arkadaşlar. İşte arkadaşlar Arap haritasını şu an denedik. Ayda ne oldu şimdi? Heh. Arap on harita açılana kadar size kanalımıza abone like atmayı unutmayalım arkadaşlar, lütfen. Bunlar çok önemli. Bunlar ne star vermiyor? Kaç kişi bekliyoruz? Herkes star diyor ama arkadan atılacaklar, haberleri yok. Oğlum neyi bekliyorlar ki? Ne yapacaksınız? Hile mi yapacaksınız? On yirmi kişi mi çağıracaksınız? Ha, yirmi kişi mi çağıracaksınız? yirmi, onun üstüne yirmi daha koy. yirmi kişi daha çağırması da yan bir harita aç. Diğer hesaptan. <laughs> Başka bir hesaptan. Direkt oradan boom. yirmi hesap. <laughs> yirmi tane. yirmi tane. on tane oradan, on tane oradan. <laughs> Yani neye çıktım arkadaşlar ben biliyor musunuz? Adamlar star'a basmıyor. Aslında değil işte. Evet de basmıyor o yüzden. Posta oyun haritası kuruyorsun. P V'de zaten birisinin oyun haritasına da alıyorsun. On bir kişi kalmış.
Aha, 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 aha. Hmm, burada diyelim o zaman. Ha, ha, ha. Ben geldim. Turuncu oldum. Yeşil bitki yerine kırmızı şapkayı aldım. Orada başlıyor. üç, iki, bir, sıfır. Başladı arkadaşlar şu anda. Arap sigortası başladı şu anda. Şimdi haritanın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Açılınca görüşürüz. Ay biraz geciktim, pardon. Geldim arkadaşlar. Orada baş haritasını seçtim. Hemen beyaz öldürüldü zaten. Burası yakıt veriyordu zaten. Bulut Joseph deme oyundan düştü. Oo. Oo. Ne yaptık? Hmm. Geçin. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi size kapıyı nasıl açacağını hocam küçük bir hile göstereceğim. Nazikçe kapı kartını okutuyorsunuz. Kapı kartı kapı açılıyor nazikçe. Eğer nazikçe okutmazsanız kapı kartı aç, kapı açılmıyor. Ve bütün kapı kartlarında oluyor zaten. Yeşil ölmüş. Kumun K sunucusunda buldum. Hemen bakalım. Nerede? Advances Vote A Hmm. Aç bu değil. Ölsen ha. Hmm. Kuma gelsin. Adres vote vote A. Kimse yapmadı çünkü zaten bu ama bitmek üzere çünkü <laughs> herkes öldü. Ölenler çok yani. Bunları ya bu bir dur. Neye koyacağız? Hı. Bunlara dosya yerleştirme. Hayda, beni öldürdü. Tam son dosya yerleştirecekken öldük. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki Among Us videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.